Günaydın hocam.
Günaydın.
Nasılsınız?
Ben iyiyim de sen iyi misin?
Ben de iyiyim, çok iyiyim. Neden?
Hayır yani böyle nefes nefese görünce.
Ha, yok, okula geç kaldım zannettim de o yüzden.
Boşuna acele etmişsin. Daha yirmi dakikan var.
E, olsun, <laughs> hazırlık falan.
Ne o Cumhur Bey? Siz not ortalamalarını hazırlamıyor musunuz?
Yok, ben e, son bir kurtarma yazısı daha yapmayı düşünüyorum. E, durumu zayıf olan gençlere bir şans daha tanımak lazım son tahlilde.
İnna sabirin, inna sabirin. Ya ne olduğu belli olana şans tanısan ne olur, tanımasan ne olur. Allah bile insanı bir kere dünyaya gönderiyor.
Gönderdiğin çoraplar ayağına oldu mu mendili eline. Mendili verdim geline.
Sen ne yapıyorsun sömestrde Bahar?
Bilmem, daha düşünmedim.
Aslında ben de düşünmedim. Yani fırsat buldukça sinemaya, tiyatroya falan gitmeyi düşünüyorum.
İyi.
Ee, sen de benimle gelmek ister misin?
Ben sömestrde burada olmayacağım. İzmir'e ailemin yanına gitmeye karar verdim.
Ya. Ama az önce bir düşüncen olmadığını söylemiştin.
Şimdi karar verdim. Böylesi daha iyi.
Evet, anlıyorum. Dilerim iyi vakit geçirirsin İzmir'de.
Eh, arkadaşlar, herkese iyi tatiller.
İyi tatiller.
İyi tatiller Behçet Hocam.
Güle güle. İkinci yarı yılda görüşmek üzere Behçet Bey.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi.
Hamit abi.
Seni dün gibi.
Bahar, İzmir'e ne zaman yola çıkıyorsun?
Ee, bu gece...
İyi, o zaman ben seni yolcu edeyim.
Ee, hiç gerek yok. Ben kendim giderim, sağ ol.
İyi de niye seni yolcu etmemi istemiyorsun?
Ee, <clears throat> e, teklifin için çok teşekkür ederim Ertuğrul ama ben e, böyle vedalardan falan hiç hoşlanmıyorum. O yüzden kendim giderim, sağ ol.
Tamam. O zaman sana şimdiden iyi yolculuklar.
Sağ ol. Pardon.